İliç ilçesinin güzellikleriyle Erzincan gezimiz devam ediyor. Eşsiz baraj manzarasındaki Millet Bahçesi projesinin hayata geçmesiyle bu ilçeye vizyon katarken turizmde de canlanma İliç'e güzellik sunuyor. Meltem Dikici İliç gezisinde Belediye Başkanı Mustafa Gürbüz'ü konuk ederek ilçeyi sizler için gezdi. İlk durağı Millet Bahçesi projesiyle eşsiz güzellikteki barajdı.
Evet, şu andaki durağımız İliç'ten sesleniyoruz. Bir şey söylememe gerek yok. Evet, arkamızda güzel bir manzara. Sayın Başkanımızla birlikte buradayız. Biraz İliç'i tanıyacağız. Mustafa Başkanım bakalım neler söyleyecek. Biraz anlatalım mı İliç'e? Şu an neredeyiz?
Şimdi biz bu anda mesire alanındayız, Millet Bahçesi'ndeyiz, mesire alanındayız. İlçemiz zaten e, biraz sonra zaten gezip göreceksiniz. İlçemiz Doğu Anadolu'da yıldızı parlayan bir ilçedir. Gelişmekte olan bir ilçemizdir. Biz e, burada zaten kendiniz de gördünüz, barajımız var, e, teknelerimiz var, mesire alanlarımız var. Burada Aydınlık Kanyonumuz var. Aydınlık Kanyonu da e, Türkiye'de görülmemiş bir kanyondur. Yani e, bayağı güzel e, eserler var, bayağı güzel. E,
Bir de başkanım burada özellikle tekne turları yapılıyor. Onlardan bahsedelim ki sevgili izleyenlerimiz bence bu manzarada yaşamak isterler burayı. Ee, nasıl bir tur yapılıyor burada?
Şimdi bizim burada e, efendim e, bizim burada turizm treni Ankara'da kalkıyor. E, o Ankara'dan burada sırf İliç'te duruyor. Burada üç saat duruyor. Bu turistlerimizi tekne turuyla Aydınlık Kanyonumuz var. Aydınlık Kanyonumuzu gezdiriyoruz. Ve Erzincan'dan gelen misafirlerimiz var. Türkiye'nin her tarafından gelen turistler var. Burada e, Aydınlık Kanyonumuz hakikaten böyle bir kanyon İsveç'te de yoktur. Çok güzel manzaralar vardır. Herkes gelip oraya geziyor. Çalışıyoruz. Gece gündüz demeden çalışıyoruz. Tabii burada Sayın Cumhurbaşkanımızın bize verdiği o avan, bize verdiği o heyecan, Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'la e, beraber e, bize verdiği desteklerden dolayı burada e, kanalınızın huzurunda kendilerine teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyenler, biz aynı zamanda bugün geldiğimizde bir uçurtma şenliği vardı. Ee, birazdan oraya da geçeceğiz. Çok çok güzel bir şenlikle karşılaştık. Ee, bu tür sosyal etkinlikleriniz oluyor mu başkanım?
E, tabii sosyal etkilerimiz oluyor. Tabii maalesef iki yıl e, koronadan dolayı iki yıl yapamadık ama bu sene yine başladık.
Biz tabii sevgili izleyenler daha e, burada yapılan projeleri başkanımızdan e, dinleyeceğiz. E, yayınımız, röportajımız devam edecek ama birazdan e, bu uçurtma şenliğimize sizleri davet edelim. Bir oraya geçelim, bakalım oradaki güzellikler, buradaki bahar şenlikleri nasıl ekrana yansıyacak? Lütfen ekranlarınızdan ayrılmayın, bizle devam edin.
Sosyal alanda gelişmeler ilçede canlanmayı sağlarken, baharın güzelliğiyle birlikte düzenlenen uçurtma şenliğine biz de katılıyoruz.
Evet, uçurtma şenliği ile İliç'teyiz. Bugün çok özel bir gün. Ee, belediyenin düzenlemiş olduğu bu güzel etkinlik tabii ki İliç halkının da sosyal yaşamında bir farklılık oluşturmakta. Başkanımızdan detayları öğrenelim. Evet, bugün ne, nasıl bir gün başkanım?
Evet, e, bugün hakikaten ilçemizin en güzel günü. Çocuklarla beraber bir uçurtma programı yaptık. Biz bu projeyi on beş gündür çalışıyoruz. E, arkadaşlarımızla beraber, Milli Eğitim Müdürümüzle beraber, kaymakamımızla ve e, zaten meydanı görüyorsunuz. Meydanda e, cıvıl cıvıl çocuklar, herkes çoluk çocuğunu almış. İki yıl pandemiden dolayı ilk sosyal faaliyetlerimize başlıyoruz. Bugün Bismillah yallah dedik, başladık.
Çok güzel. Bugün biraz e, rüzgar yok ama rüzgarı bekliyoruz. Birazdan rüzgar çıkacak inşallah. Bu uçurtmaların hepsi de e, güzel bir şekilde gökyüzünü rengarenk yapacak. İliç de renklenecek diyorum ben. Çok özel röportajımızla artık e, başkanımızın biraz yerel çalışmalarını da sizlere aktarmaya çalışacağız. Bakalım e, bu ilçede daha gelişmeler ve değişimler nelermiş. Stüdyomuza gidelim ve oradaki röportajımızla yayınımıza devam edelim.
Ve projeler diyor, sözü Meltem Dikici'ye bırakıyoruz.
Uçurtma şenliğimizden sonra şöyle bir stüdyo yapalım dedik. Sayın Başkanımızdan tabii projeleri biraz daha öğrenmek istedik ama bakalım daha karşımıza neler çıkacak. Burada çünkü çok güzel yatırımlar yapılmış. Bunları da merak ediyoruz. Evet, İliç'te neler değişiyor efendim?
Şimdi biz iki bin on dokuzda geldiğimiz zaman ilçemizin çok altyapı, üst yapı ihtiyaçlarımız vardı ilçemizin. Biz geldikten sonra e, ilk olarak belediye teslim aldıktan sonra önce belediye içindeki kurumları düzelttik. Ben yeni yazı işler müdürümü atadım. Sağ olsun e, belediye ekibimle beraber üç yılımızı tamamladık. Tabii bu arada ilk başladığımız zaman e, ilçemizin altyapısı yoktu. Altyapılarımızı yaptık. Mes-, dört tane mesire alanı yaptık. İlçemize doğal gazı getirdik. Burada tabii burada halkla, halkımızla beraber e, telefonumuz yirmi dört saat açıktır. Halkımızın sürekli içindeyiz. İşte Ramazan'da e, burada durumu iyi olmayan, e, kimsesi olan, olan e, vatandaşlarımıza iftar e, programları yaptık. Burada kurumlarımızla beraber el ele verip, ilçe halkımızla el ele verip çalışıyoruz.
Tabii ilçemizin daha önemli olan bir geçim kaynağı yüzde altmış küçükbaş hayvan. Erzincan tulum peyniri dediği zaman ilçemize üretiliyor. Ee, İliç tulum peyniri, ilçemizin e, peyniri çok kalitelidir. Herhangi bir katkı yoktur içinde. Burada e, bu hayvanlarımız Munzur yaylalarında yayılırken sütü de oradan geliyor. Peynir yapılıyor. Yani hiçbir katkı içinde olmadan tulum peynirimiz çok kalitelidir. Zaten ilçemizin girişinde e, gördüğünüz bir Ak Plaza, bir işhanı vardı. Eskiden orada, e, orası bizim belediyemizin eski e, belediyenin binasıydı ama bin dokuz yüz yetmiş dörtte e, yapılmıştı. Tabii o işhanımızın ismi de Ak Plaza olarak tanıtmıştık oraya. İşte altında iş, e, iki katı işhanı, e, üst iki katta e, ofisler, en üst katta düğün salonu. Bu sene de Allah izin verirse çarşımızın içini yapacağız. Çarşının içi de İstanbul İstiklal Çarşı'nın benzeri olacak. Biz vatandaşımızdan memnunuz, vatandaş da bizden memnun. Tabii bizim hedefimiz iki bin yirmi üç. iki bin yirmi üç Allah'ın izniyle biz iki bin yirmi üçte bir zaferle çıkacağız. Ülkemize, ilçemize e, çok güzel e, şeyler yap, yapmaktayız, yapacağız. Burada tekrar sizin vasıtanızdan dolayı bütün e, Türkiye'ye sesleniyorum. İliç'e davet ediyorum.